Moruk.
Amına koyayım, herkes hacı geliyor. Dön. Şuraya dön.
Ne olduklarım başka zaman olsa 3 kişi atlar ya.
Oğlum yine 3 şiş atlasaydı giderdik. Bu nedir amına koyayım?
Harbi ya.
Miramar'ın yarısı orada şu an. Sen misin o? Tamam senmiş.
Ha silah sesi de yok ha. Aa başladı.
Ne lan?
<laughs> Başladı.
Oo yeni Uğur.
Oo.
SKS. Neymiş o bakayım? SKS'ymiş. <laughs>
Oğlum bir dakika ya, benim şu an kafam çok karıştı.
Niye, ne oldu? Ha?
Şimdi bu kırmızı olunca hangisi? Amına koyayım.
Bilmiyorum.
Şimdi SKS minden güçlü mü?
Ya ne yalan söyleyeyim.
Şimdi bunu al mesela.
Oğlum normalde 145 FPS alıyordum ya ben.
Ha. Ha.
Sürekli. Şu an 95 FPS alıyorum.
Ben de şu an bakıyorum ama. 140 FPS oluyor.
Vay amına. Özellikle hacıya döndüğümde var ya 85'e falan düşüyor.
Yok la değişmiyor. De dürbün yok ya. Ha kodum.
Ne yapıyorsun ya? Yemedim ki. <laughs>
Böyle.
Bo. Uzatılmış şarjörü gerçekten görmedim mi?
Var bende var.
Evet. Ne oldu ya? Biz ne alıp ne verdik amına koyayım az önce?
Aynı şeyleri bırakıp geri aldık.
<laughs> Attı mı lan? He? Attı mı?
Moruk o değil de scope lazım ya.
Oğlum benim Scar fullendi ama.
Scope lazım, scope scope. 2x'e bile okeyim derken 3x çıktı. Burada da 3x var.
Alırım.
Nerede la?
Yukarıda oğlum, burada da 3x varmış.
Nasıl ya? <laughs>
Ha buraya 556 at.
Çok var ya 556 altın. Al o zaman ben.
Buldun mu?
Var ol.
Gel hadi şey Mirado'yu çalak.
Saniye dur. Şöyle hafif koyayım. Annem beni görünce sıkmasın.
Oo. Sen mi sıktın?
Benim. E geç artık şu. Ha ben geçemedim ya. Moruk adamlar ölmeye başladı. Her adam öldüğünde FPS'im yükseliyor. 120'ye kadar çıktı şu an. Bir sağa döndüm. Yok. Aynen 120'ye kadar çıkıyor şu an. Demek ki adamlar azaldı burada. Yine hype'landın herhalde amına koyayım. Hiç konuşmuyor.
He, şu an öyle bir kilitlendim ki şuraya. Sağda.
Duydum. Ama görmüyorum niye?
İnşallah çatıda değildirler.
Üstümüzde.
Üstümüzde. Öyle dur da seni de öldüreyim o. Sen diğer tarafa bak, bura bende.
Ses geldi. Ses geldi. Oğlum adam orada.
Vurdum da.
Ben de vurdum da. Yemedi.
Oyna benimle, oynama benimle. Kaç.
Adam atladı. Adam atladı. Onu almamız lazım. Git al onu. Buraya bir bomba salladım, sakın düşme ha. Orada adam var. Tamam çok güzel. Hala dolu bak, dikkat et. Gel yanıma bir burada bir durum değerlendirmesi yapalım.
Sen nasıl çaldın lan öbürünü?
Ben sıktım oğlum ilk önce.
Aa, bunu almam lazım. M4'ü de mi alsam ya? M4'ü de alacağım dayı. Adam çağırdı. Kar var la burada. Oyna sen.
Aa yerim.
Mini alacağım. Aynen mini. Daha iyi. Daha stabilize.
Oğlum Drago.
Sattım kanka.
Ben alırım onu.
Yavaş çık. Yavaş çık. Her yerden yavaş çık. Kendi dikkatli ol. Nerede?
Öylesine sıktım la sen bir şey yap diye.
Öyle mi?
Sen tribe giriyorsun ya. Çok şey oluyor. Tam burada iki yelek var.
Orada iki yelek var da.
Sıfır.
Dur alayım ya ben onu. Önemli. Sıfır mı? Emin misin amına? Aldın ya yavşak.
Oğlum orada bir tane daha var.
Yok kanka orada. Mirado'yu mu aldı o?
Kanka bak burada iki tane var sıfır.
Yok tamam, Mirado buradaymış. Yukarıda olabilirler mi abi?
Bende de üç.
Ses aldım ben.
Üç var bende de.
Vay amca.
Çatıda mı?
Yok. Direkt üst katta. Bakayım, tam boşmuş. Boş. Rap. Rop rop rop.
Aga bu arada SLR Dragonov'dan daha iyi. Sadece çok çok ufak bir atış az şeyi var.
Yani takla katıyor ya.
Onun dışında
Nereye sıkıyorsun? Oğlum ebesin ama ben 3x'te nereye nasıl göreyim onu ya?
ben de 3x'le bakıyorum. Ha pardon 4.
Oğlum hala adam var gibi ya.
O dikey tutamak alayım da ne işe yarayacak. İstersen sana verebilirim.
Yok bende var. Gel bir çatıya çıkalım şuradan. Mal öyle yaparsan. <laughs> Böyle bir çatıya bir gelsen. Böyle bir bakalım çatıda.
Moruk o değil de M7 çıkmadı ya la hiçbir yerden.
Normal oğlum. Hacıdayız amına.
Ha, burada adamlar vardı ya. Oh. Tavşan sepeti götüme sokacağım. Ulan bakayım. Ne verdin? Hiçbir sikim vermedin. Ne oldu şimdi bunu kullanıcı?
Ya öyle bir şey işte. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Ne gereksiz bir şey.
Şükrü Şükrü bak nereye çıktım Şükrü.
Antene mi çıktın?
He. Antenim kanka ben.
Herkesin tuttuğu kendine. Hava mı girsin sana onu mu istiyorsun ha?
Antenim kanka ben.
Aynen.
Bak çanam bu. Bak bak çanak burada bak. Bak bak.
Dur sıkma o kadar. Amına koyayım.
Lan, <laughs> lan bayıldım. Benim şeyim nerede ya? Benim tavayı ver de.
Ya biraderim sıfır yelek gitti amına.
Aşağıda bir tane daha sıfır var kanka. Sakin ol.
Senin neyin gitti? Senin bence hiçbir şeyin gitmedi.
Benim kaskım gitmiş ya.
Ayağım.
Aa öleceğim. Ölmedim lan iyi. Ha burada var.
Vay. Tamam alacağım.
Oha.
Oldu.
O genzini çekme falan değil. O direkt beynini çektin içeri.
Güzel bu sıfır. Oğlum ya 3x'ten başka scope yok mu? Delireceğim şimdi ha.
Oğlum arabayı çalıştır. Debriyaja bas. Oğlum dur. Debriyaja bas. Ha, aferin. Şimdi yavaşça gaz ver.
Tamam.
Yavaş yavaş. Yavaşça. Arabayı bartmadan.
Tamam veriyorum bak.
Debriyajı yavaşça bırak.
Tamam veriyorum. Şöyle mi?
Yavaş yavaşça debriyajı bırak.
Bir saniye olmadı.
Ya.
Bir saniye. Aa bırakamadım baba ya.
Oğlum bak yavaşça bırakacaksın, arabayı stop eder.
Dur şöyle o zaman.
Vitese taktın mı arabayı? Vitese taktın mı arabayı?
Bir saniye hemen takıyorum. Bir dakika.
Vitese bile takmamış, boş boş gaz veriyor.
Tamam taktım.
Boştaki arabayı nasıl stop ettirsen?
Taktım. Tamam direksiyona. <laughs>
Yavaşça, yavaşça kalk. Yavaşça, yavaşça debriyajı biraz.
Debriyajı bırakıyorum. Fren.
Lan yavaş lan. Lan, lan, lan.
Pardon çok özür dilerim.
Yavaş lan, lan, lan.
<laughs>
<laughs> Kit var. Oğlum kitim var mı?
Al. <laughs> Yere attım. Bin arabaya, bin arabaya.
<laughs> Çalıştırma arabayı, dur.
Dur şimdi çalıştıracağım. Çalış yok.
Tamam, çalıştır oğlum arabayı.
Direksiyon sola çektim bir saniye. Evet.
Şimdi yavaşça bak.
Şimdi.
İleri yavaşça gaz ver.
Tamam.
Yavaşça debriyajı yavaşça bırak.
Tamam. Bir saniye. Bir saniye şu.
Orantılı bir şekilde.
Bir dakika amına koyayım. Bir baba bir dur amına. Bire taktım, tamam mı?
He he. Oğlum. Oğlum.
Ah tüh ya. Tüh, pardon pardon, çok özür dilerim.
Yavaşça çalıştır arabayı. Arabayı yavaşça
Gel şimdi gel.
çalıştır. Geri arabayı da çarpmış.
Tamam çalıştır. Tamam bir saniye bir gel. Gel gel.
Yavaşça geri al.
Tamam gel şimdi.
Oğlum ya lan ne yapıyorsun lan?
Oo!
Lan!
Tamam durdurdum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bak stop ettirmedim, gördün mü?
İn lan araba. Eşek eşek, in arabadan.
Ya gel hadi.
Araba dedim böyle sürülür.
Bakayım. E ben de böyle sürdüm ha. Amına odumunu sen.
Ya oğlum canım.
Pardon. Dur sana ağrı kesici atayım. Attım bagajda.
Eyvallah.
Böyle mi sürülüyor araba?
Önüme bakmıyordum ki.
Lan ağaç. Lan Enes Batur.
He.
Yapma. Yapma. Ananı sikim. Oğlum iyi de araba vardı burada. Niye geldin ya?
Bilmiyorum da burada oha 8x var lan.
Moruk 4'ü şutlasana bana.
Al. Belki vardır daha. Burada 4 var.
Bilmiyorum oğlum.
Kompansatör diyor. Oo. Susturucu attım buraya. M7 yok mu bunlarda?
Ha, Avga kara oynuyor bu herif.
M4. Ver M4.
4'e attım.
M4 oynarız.
Tamam. Böyle şunu at.
Uzun hızlıyı ver. Şu uzun hızlıyı da ver. Şunu şunu at. Şunu ver.
Susturucu alırım bak. Tamam.
Kiti de ver. Oğlum bunlar loot'uymuş lan. Bunları kim öldürüp lootlamamış?
Harbi amına. Oo 8 buldum. Ya burada bu herifinki farklıymış kanka.
Vallahi kendime gel.
M24 var istiyorsan burada.
Yok ya şeyler.
Gel madem 8'imiz var, hakkını verelim 8'in.
Aslında M24'e mi geçiş yapsam?
Moruk tak tak atalım ya. Eğimimiz bok gibi amına koyayım. Araba geliyor sanki. Aynen. Şurada buggy var. Tamam boş ver, tamam sakin ol tamam. Aha gördüm. Biri vurdum. Bak orada. O birine sıkıyor. Tepede var. 3 2 7. Oğlum 2 7 nasıl düşmez o amına koyayım?
Oğlum arkamızdakiler olmasın ya.
Neyle? Oğlum arkamızdaki buggy'ler gitti ya.
Bunlar niye öyle? Şurada şurada.
Nerede?
Evde evde. Biz oradakileri vurduk da o araba da var orada.
Yok oğlum.
Nasıl öldü?
Tamam da o eve girdi.
Ama niye öldü bunlar? Kimse atlamamış.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ona herhangi bir yorumum yok.
Aa adam adam.
Lan arkanda araba var.
Kanka. Moruk ben M24'e geçiyorum ya.
Aga gitme sen oraya ya. Oğlum bunlar bizim sağımızdan solumuzdan açılıp gelmesinler bize.
Allah M24'e geçiş yaptım.
Bakın.
Kanka namlu ağzı bıraktım buraya.
Moruk getirsene bana.
Alayım kanka.
Alan güzel, burayı vermeyelim kimseye.
Dur kanka.
Helikopter.
Helikopter, helikopter.
Oha ta nerede arkadaşını çağırdı herif ya. Sıkabilir mi? Gider mi lan oraya? Yarrak gitti oraya. Bir yerden mermi yedim ama. Hala yiyorum. Çözemedim ama.
Dur geleceğim şimdi.
Tamam. Hala çözemiyorum.
Aa sağda adam indi lan.
Nereye?
Hemen sağımıza.
Fight vardı çünkü orada.
Al şunu. Al şunu.
Eyvallah.
Aha bak solda koşuyor.
İşaret.
İşaretim. Yine kaçtılar ya.
Ya, çaldım amına koyayım.
Şurada da var, şurada da var.
Tamam bir saniye bakıyorum.
O lavuğa da bir vurduydum.
Görünmüyor.
Abi arkamız var bak. Dikkat et arkaya. Yani inşallah şuradan bir yerden çıkmaz.
Allah'ın inşallah bize verir.
İyi tamam, aşağı yukarı bize verdi gel.
Sahildir.
Şuraya adam indi. Şurada adamlar var.
Kanka bir saniye oturuşumu düzeltmem lazım.
Sen mi sıktın? Sen sıkmadın.
Hayır.
Başka biri sıktı.
Oğlum dediğim yer işte.
Karşımdaki Aynen. Abi bizim arkayı kapatmamız lazım. Sisin falan var mı? Varsana bana.
Çık hadi. Nereden sıktı o ya?
Göremedim.
Oğlum nereden sıkıyor?
Oğlum nerede lan? Nerede amına? Şu mu lan? Yok lan o ağaç şeyi. Acaba o... Aa gördüm. Şu sağda moruk.
Ha.
Uf.
Artık yok. Artık yok.
Bunları vurdum. Harikaydı.
Bile bile yandı yürek. Onu da... Aha şurada şurada.
Göster.
Ona nasıl gitsin o mermi ya?
Oğlum yukarı sağcı değil mi? Değilmiş.
Kanka seyfimizi belirlememiz lazım.
Bence bizim oraya çıkmamız lazım. Uf ananı avradını.
Anani or avradini.
Anani. Al.
Babacı or partnertir.
Bu heriflerin lootu iyidir la şimdi.
Nerede la bu herifin? Bu mu? 8 var.
6x varmış. Allah razı olsun. Namlu ağzı attım kanka istiyorsan.
Yok kanka yok.
Mermi başına hasar bununki daha güzel.
Aa, dur lan dur lan dur lan. Kar ver kar. Kar ver kar.
Neymiş o? 8. Namlu ucu. Oh çok rahatladım.
Aa.
Gerçekten.
Aa.
Ne oldu? Alanıktan geliyor haberin olsun.
Aa.
Lan herif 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 herif.
Aa. Groza mı oynuyor lan o? Al lan onu.
Aldım.
Smoke at. Kör oldum.
Aa sikeyim. Ölmeyeceğim.
Abi daha kör oldum.
Tamam öldürdüm.
Hadi. Oh helal lan.
Oh. Moruk yere yatman çok mantıklıydı.
Oh, oh. Harbi mobil mi oynuyor sanki? O. <laughs>
<laughs> Ha, ananı sikeyim ya.
Ya.
Ya ben böyle oyunun ben ta anasını avradını yolunu yordamını sikeyim.
<laughs> Sesi titriyor sanki.
Of sıkıntı.
Of, moruk Groza'sı vardı.
İyi.
Oynayacağım mı oynayayım mı?
Ha yok ben oynamam Groza Mroza. Ama lootuna bakarım ya. Ayıp olmasın diye bir bakarım.
Ben Groza oynarım. Nerede Groza'sı?
Şu yüksek ihtimalle.
AUG diyor lan.
Nasıl lan?
Nasıl ya? Groza değil miydi o ya?
Ne oluyor lan? Kanka bende 20 tane şey var istiyorsan.
E bunda da AUG var.
Bilmiyorum ya.
Nasıl ya? Onda mı Groza?
Yok bunda Groza yok da.
Oğlum Groza bunda ya mal.
Aa bunda Groza'ymış la, tamam pardon. Ben seviye 3'lere şey yaptıydım da üzüldüydüm de. Ama çok güzel durumdayız. Alanda bizde bu arada.
Aynen.
Ama şöyle bir problem var. Benim gram bombam yok.
Aynen. Şöyle bir problem var. What is the problem yani?
Bombam yok. Biraderim bombam yok.
Kanka 3 seviyelerini niye almadın lan?
Aga diyorum ya canları azdı diye.
E tamir kiti vardı.
Nasıl ya? Daha yeni mi söylüyorsun? Hafif daha ileri gel. Şurada.
Dur bir-
O herif mi? Ölmüş o. Oğlum çok hayattayız lan.
Lan oğlum bu ne ya? Heh.
Ha. Oo Mami bizde.
Oo.
Şurada herif.
Bekle.
2, 3, baydım.
Helal. Oğlum sen oynuyorsun ha.
Dur lan. Ananı sikeyim. Şaka şaka vallahi şaka.
Mor kit mit hiçbir şey yok ya. Şey kit diyorum. Bomba mum bir tane sumon varmıştır.
Benim de smoke'um var bir tane. Çok gitme. Heh, mükemmel yere.
O ne lan? Aa korktum.
Aman. Yo dalayarak nerede? Bak şuralarda. Şuralarda adam var. Gördüm. Şuradan bakıyor. Çok hareketli ya.
Sağdan sıkan var ya.
Soldan da var işte. Ama alan bizde. Moruk senin şeyini çok güzel oynamamız lazım. Smoke. Can bas, sürekli hareket et. Bak şurada.
Moruk benim smoke
Geliyor. Alan geliyor. Ha, sürekli hareket et.
öldü.
Hareket et. Sürekli hareket et. Burada kim öldü? Burada kim öldü?
Lan. Uzaktaki öldü.
Tamam sağdaki o zaman.
Ah işte böyle adamı.
Hadi be.
Hadi bakayım.
Lavukları nasıl bana kilitlediysen.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Mermim bitti. Şu drop'a bir bakayım yani, evet.
Ben de çok merak ettim şu an.
DBS varmış.
İyi oynadık ha. Eline sağlık.
Ben hiçbir şey oynamadım.
Nasıl yarak?
Bir de. He.
O herifi nasıl öldürdün sen o M24'le?
He, kafası vardı.
Evet.
Döndüm vurdum kanka.
Evet.
Sonra uzaktakini de döndüm vurdum kanka.
Uzaktaki? Ha, sağdaki.
Oha, 6 kilim var lan.
Öyle. Benim mi?
Helal lan. Senin.
Öyle. O nasıl olduysa.
Benim de 2 kill 2 asistim var artık nasıl çalındıysa.
Allah Allah, hangi yarak çalmış acaba onu? Dur geliyorum ben.
Tamam. İyi lan YouTube'a.